Şey yok mu? Ayağına elektronik. Ha?
Emo!
Al 3 kutu 10 lira. Al 3 kutu 10 lira, 3 kutu 10 lira bitti.
هدول كمان هيك نور.
3 tane 10 liraya var, 4 liraya var, 7 liraya var. Al 3 kutu 10 lira, 3 kutu 10 lira.
Abi hepsi 1 lira. Sen başı tutmuyor mu? Dur bunu çıkarttır. Ha, böyle sen tut.
Al 3 kutu 10 lira, 3 kutu 10 lira bitti.
Ne kadarmış bunlar?
1 lira hepsi.
Nerede kullanıyorsun bunu?
Tezbih için, yorgan için, ayakkabı için, her şey olur. Balık için. Olur olur.
Tek 3 paket 10 lira.
Alo? Ha, evet başladık, biz geziyoruz. Ha. Tamam.
Hı hı. Hı hı.
Kim bakıyor buraya?
Hı hı.
Bunu çıkarttım ya.
Onlar sana mı gelecekler?
Baş elinde kalıyor.
Tamam tamam olur. Ay canım benim, teşekkür ederim. Ay canım benim. Tamam biz çok durmayacağız ama.
Hangisi abla?
Tamam biz çok durmayacağız ama. Tamam tamam biraz oturacağız kalkacağız yani.
O 75'tir.
Tamam tamam canım, tamam bir tanem. Hadi görüşürüz, bay bay.
70'e olur.
Yani ikinci el pazarı işte. Elektronik ürünler daha çok fazla var.
Hoparlöre bak. Şu büyüklüğüne bakar mısın? Kablo ya.
Parçalar 1 lira.
Arka tarafta daha çok.
Bunlar ne? Bak burada bir şeyler var.
Eski şeyler, tabletler falan işte eski cep telefonu.
Şu beyaz düzgün bir şeye benziyor.
Yok bozuk o ya. Eski. Çok eski model. Ork var, ork. Ork çalmak isteyen.
<laughs>
Ork çalmak isteyen varsa alabilir.
Kim bakıyor?
Bak eski eski bakırlar.
O tarafta bir şey yok.
Şurayı göstersene.
Hadi çıkalım yavaş.
Oo. Burada varmış bak değişik bir şey. Şu.
Evine şöyle bir şey almak isteyen eski bir gaz lambası. Bu nereden baksan bir 100 yıllık vardır şu gaz lambası. Çok eski. Baksana Made in Almanya yazıyor şurada.
Evet.
Bu gaz ayarının yapıldığı yerde işte. Hava açıyor aslında. Gaz lambası.
Bir de benim şurada balıklar dikkatimi çekti. Baksana peçetelik. Tabi bunu böyle değil biraz parlattıracaksın. Peçete bu gümüş gibi. Pirinç bu.
Pirinç.
Gerçekten pirinç. Ne kadar bu balıklar?
Peçetelik.
Çifti 75. Evet. Parlattıracaksın gümüş yani.
Aynen.
Aa, resim çekmek daha pahalı ürünlerden. Şu, resim çekmek ürünlerden daha pahalı. Şu ne kadar? Şunlar?
Onlar ne?
Onlar filcan tutacağı.
Evet, taşımak için.
Kahve fincanı.
Filcan tutacı.
Bak hafiften eğiliyor.
Bunlar da pirinç galiba. Yok, demir bu.
Malzemesini çözemedim.
Ay yamuldu bu.
Pirinç olsa kırılır.
Değil değil bu. Pirinç olan şunlardı galiba.
Kurşuna benzer bir malzeme.
Aynen. Hadi gel bakalım.
Kolay gelsin.
Eski demlikler.
Evet, hep tarihi bak, gelip buradan alabilirsiniz. Şey ya böyle mesela kafe falan var böyle eski zaman tarzında.
Tabii.
O zaman çok kullanışlı olur. Uyguna gelir yani.
Buyur abi 20 lira.
Bunlar da öyle. Bak şurada çok eski.
20.
Levent.
Gaz lambası değil mi?
Şunu hatırlıyorum. Bu çok bu gazlanmasında çok ünlü bir markaydı aşkım Levent.
Ya ben de şu ay yıldızı için aldım ha. Başka
Aa, Levent mi? Bizim köyde de vardı.
Sobaları varmış. Çok meşhur sobaları var.
Aa.
Misketlere bak.
Aa, bilye. Aa, bunları hatırlıyor musunuz? Bilyeler. <laughs>
PlayStation 2.
Bak burası biraz daha yeni.
Aynen.
<laughs> Bu
Abi çantık ayran. Ha? Şuraya bakalım.
Bu kadar kalabalık olmasa ne diyeceksin peki?
Çok baksana daha ileriye doğru var.
Çok büyük. Kadın çok fazla yok ama.
Burasının meşhur olmasının sebebi bu.
Kadınlar niye çok fazla yok? İlgisini çekmiyor.
Aynen. Var da öyle şey genç göremiyorsun.
Ha, tek tük.
Genelde iyi
Elektroniklerin satılı bir yer bulamadık ama daha. Düzgün şu.
var.
Bakalım onlardan bulalım.
O girişte sol tarafta var. Bu taraflar var.
Bak şurada matkap var. Yeşil. Bunlar çalışıyor mu acaba? Şu yeşil mi?
Boydan çek.
Doğru söyledim valla.
Çok çalışmıyordur.
Çalışmıyor mu?
Ekranlar
Şu ekran mı? Ha.
kırılmış hep.
Öyle alıp toparlıyorlar ha?
Tabii yedek parça olarak kullanıyorlar.
Hmm. Pazarların vazgeçilmezi gözleme.
Evet, şurada da
Ha, ben gölgemizi çekiyorum şu an.
Sandalye burada var baba.
<laughs>
Senin elini öperim ha buraya gel.
burası biraz hani bütçesi kısıtlı olan, değil mi? Ya da atıyorum böyle şey, böyle eski tarz vintage ürünleri seviyorsan, bunlarla koleksiyon yapmak istiyorsan, burada daha çok koleksiyonerler var.
Şey aynen vintage ürünler.
Türkiye'nin dört bir tarafından geliyor pazara.
Hmm.
Pazarın ünlü olmasının sebebi de bu.
Çünkü çok. Ben o mesela o balıklardan alabilirdim ya.
Mesela bak, görüyor musun?
O balıkları alabiliriz aslında.
Belki onlar,
Var bir tane. O mesela şey beğendim ben. O balık vardı ya.
bak eski cep telefonu. Dayıcım selamünaleyküm. Şu efsane bir cep telefonuydu zamanında. 688. Çalışan var mı hiç elinde?
Hmm. Şu beyaz iyi gibi duruyor beyaz. Görünüşü iyi gibi duruyor.
Şu mu? Bu daha önce C6.
Ha arkası.
Ha.
Bakmak lazım.
Şundan da vardı bir dönem.
Tamam şey biz çekim yapıyoruz sadece. Ha? Kolay gelsin.
Kolay gelsin şimdi.
Buradan çarşıya da gidelim günlerden sonra mutlaka. Bursa çarşısını gelip de çekmemek yanlış olur değil mi?
Bu ızgara güzelmiş.
Paslanmış ama içi.
Ama işte o şeyden dolayı ya. Her ızgara paslanır da.
Aynen.
Şurada bir not kasası görüyorum.
Notebook kasası.
Ekranı kırılmış ama alt tarafı iyi görünüyor.
Hmm. Bak şurada telefon var Samsung. Baksana ona bir. Ay arka direkt yok.
Sadece ekranı. Sadece şey ekranı.
Sadece ekran. Aslında bizim ekran.
Ama zaten şey kırık.
Ha. Saat falan var.
LED ışıklar. Hesap makineleri.
Hesap makinesi de olan.
Burada da cep telefonları.
Evet, cep telefonu olan bir tezgaha geliyoruz.
Ben de sana müdüre verdim bir tane.
Anakart falan denk gelirse böyle ekranı kırık mırık.
Çalışan var mı baba?
Var arasında. Şu mu? Ona bakmadım da bu çalışıyor. Bu çalışıyor, bu çalışıyor. O şeyim yoktu, deneyemedim onu.
Ne kadar?
100, 150'ye verim öyle bu şekilde.
Tamam, bunu denemek lazım.
Denemedim mi? Denemedim. Şimdi denedim desem yalan.
Aslında bir tane annem.
Daha yeni geldi bu.
Şey, şarj aleti olsa,
Şarj gibi ne bir şey olsa denerim yani.
Aynen.
Yok deneyecek şeyim yok.
Aynen. Ekrem gelip baksa aslında buraya. 150 lira iyi ekran parası.
Ya ekranı vermezler zaten onun 400 lira onun ekranı.
Hı.
Herkes biliyor yani.
kablo olsaydı yanımızda powerbank'ler.
Powerbank arabada var.
Kablo var bende de. Power bank yok. Boş. Boş daha doğrusu. Boşalttılar. Varsa power bank deneyebilir.
Ben de baktım da yanımda şey yok. Olmadı bakarız dayı.
Tamam. Tamam ben buradayım hala.
Tamam.
Yok telefon güzel. Telefon güzel evet.
Başka yok değil mi? Burada da varmış o.
Başka yok, elimde yok ama haftaya getiririm sana.
Bizimkini dener.
Bunlardan bende iki tane var.
Telefonlar var.
Çalışıyor, çalışır.
Çatlamış ekranı.
Hı hı.
Seç al.
<laughs> Benlik derken.
Seç al.
Ha.
Yabancılar bile gelmiş pazara. Gördün mü yabancı turisti?
Alo? Ha enişte. Ha tamam ben dedim kim dedim. Ha geldiniz mi? Biz şu an arka tarafa doğru geçtik bayağı bir. Ha, nasıl anlatsak?
Alo. Ha. Dereye yakın olan taraftayım şu an. Bak şurası bak.
Kaliteli kırılmaz camlar 5 TL buyurun.
Bağırıyor ya hoparlörü. 5 TL diyor galiba.
Her şey burada. Her şey burada buyurun. Ucuza, kalitesiz bana aldanma. Kaliteli, uygun fiyat burada. Her şey burada efendim buyurun. Hızlı şarj aletleri, 2 amper şarj aletleri 10 TL. Hızlı şarj kabloları 5 TL. AUX kabloları 5 TL.
Kablo güzel.
Mikrofonlu kulaklıklar 5 TL buyurun.
Çekiyor musun?
Böyle indirim, böyle ucuzluk yok.
Kumaş kablo sağlam, bayağı güzel.
Buyurun. Her şey burada. Hasır kablolar burada, buyurun. Buyurun abi, hoş geldiniz. Buyurun. Hemen abi geliyorum. Cyrox marka. Kaliteli camlar 5 TL.
Bekleyelim mi burada?
Bence
Vermeyin, buyurun.
Elif isti.
Ya benim arkadaş aldı. Benim arkadaş burada geçen sene 3 tane saat.
Bak şunları da alabiliriz.
<laughs> Ya <laughs> alabilir. Efesler falan. <laughs>
Bir tane de başka bir marka. O çok bilindik bir marka değil. Hepsini 100 liraya aldı. Sabah ben diyor, sabah diyor 9.30-10 gibi gelirim en geç diyor.
Onlar şey mi? Ne diyorlar, o taşı vardı onun.
Yok ya, normal bunlar 1 liralık şey ya.
1 liraya alıyor. Nereden sıkı? Falçata ya. 1 liraya.
1 lira mı? Falçatalar 1 lira mı?
1 lira falçata. Orada dökmüş yere adam 1 lira.
Ha.
Şey ya, kullanılmış hepsi. Burada yok normal. Bunları hatırlıyor musun?
Saatlere bak. Saatler de mi 1 lira? Saatler ne kadar?
Bizim bağımda kullanıyoruz.
10 lira.
Aşı bıçağı, aşı aşı. Aynen.
Ne o?
Bizi bozar bu.
<laughs>
Erkek şey.
Ha.
Bak burada yapmaları çok iyi var. Bizim evin alt tarafında yapmıştılar. Çok şeydi. Dar bir sokağa yapmışlar. İnanılmaz. Çok dardı.
Ya mesela şu makita.
Benim yerim işte ya. Bayılıyorum.
Mesela. Ne kadar şeyler makitalar?
180 lira abi. Biz kaç almıştık?
Şey, bunlar 3-4 kat oluyor. Ben aldım 160 liraya aldım ama ben Bilen'den aldım. Bunlar Mersin Gümrüğü'nden geliyor bunların hepsi. Bunlar 4 sınıf replika var bunlarda.
Evet.
Bazısının motoru çabuk yanıyor. Sarması iyi değil. Kalibrasyon da iyi.
Baksana hep eski şeyler değil mi? Mesela bir şey restoran açıyorsun. Farklı bir Antep yemekleri falan var mesela değil mi?
İşte.
Koy konsept.
Aynen. 10 numara. Ama bu şey değil. Orijinal değil.
Sordum beni keşke sormasın.
Tek Bak şu Japonya'nın en sağlam markalarından bir tanesi.
Orijinal değil miydi?
Abi
Aa.
<laughs> Hatırlıyorum, Walkman mi o?
tamam mı? Walkman.
<laughs> Almanya'dan dayım geldi hesap.
Şunda <laughs>
<laughs> Almanya'dan dayım geldi.
ben de Sony bir tane
<laughs> Ay enişte ya çok komiksin. He.
bu bir de dijitali ha. Bunun bir de normal böyle şeyli çevirmeli radyolu olanı vardı böyle.
Külüstürü vardı.
Tamam mı?
He.
İlk ondan vardı. Böyle dijitaldi.
Sana mı geldi?
Evet. Bende vardı. Babam almıştı bir tane.
He.
Sonra böyle bunun gibi ama dijital olanını almıştım.
He. He.
Efsane radyo çekiyor. Yani bunun radyolarının çektiğini hiçbir radyo çekmez.
Hadi be. Hadi be.
Aslında var ya, Kerem'in oyuncaklarıyla ben burada bir stand açarım ha.
Evet. Çok sağlam.
Ha, hadi ya <laughs> aynen.
Vallahi açarım yani.
Aynen oyuncakçı diye.
Yani
3 lira 5 lira.
Dayak mı atıyor kız adama?
Büyüyünce açalım enişte. Bir gün şey yaparız. Bir gün bit pazarında oyuncak sattık. Vlogu. <laughs>
Aynen. Hard disk bile var. Kim bilir o hard disklerin içinde ne var?
var mı İstanbul'da? İstanbul'da var mı böyle bir şey işte?
<laughs> Var.
Yok.
Vay, bir tane var gittik ya.
Atalım da ya.
<laughs>
Ama <laughs> o bu kadar değildi değil mi? O kadar bit pazarı, bu kadar bit pazarı değildi sanki o.
Ama sizinki bit pazarı değil yani. Siz örümcek örümcek öyle şey.
<laughs> Tam bir bit pazarı gibi değil mi?
Çünkü hep
Vallahi be, bakar mısın? Şu kalabalığı çeksene.
aynen bak bunu çekmen lazım.
Çekebiliyor muyum acaba?
İnsan yani insan.
İstiklal Caddesi.
Kalabalık ya. İstiklal Caddesi gibiyim.
İstiklal Caddesi'nde böyle kalabalık yok.
<laughs> Ali Mert. Ama biz geç kaldık tabii. Erken saatlerde gelmemiz lazım. Erken saatlerde daha böyle orijinal ürünler bulabiliyormuşuz. Ne yapacaksın? Kahvaltı falan derken işte akşam oldu.
Baltalar.
Ay korktum. Gerçekten çok kalabalık ya.
Değil mi?
Evet.
İstiklal Caddesi'nde böyle kalabalık yok.
Evet. <laughs> Bunlar neymiş? Çorap falan. Çorap satılıyor.
Bitmiyor ya, bitmiyor.
Oo. Ay canım benim. Çok tatlılar.
Bir şey söyleyeyim ben sana. Sen bir ay daha alsaydın herhalde daha fazla kalırdın. O zaman işte daha çok şey sıkıntı yaşardın.
Aklıma giriyor ya. Gelen böyle geçmiş olsun diye sarılıyor.
Bugün bit pazarına geldik ve bit pazarını gezdik. Ne var ne yok, uygun fiyatlı neler var onlara baktık. Pazar videolarından çok çok farklı bir video oldu bu. Bursa'ya gelmişken burayı da görelim istedim.
Daha çok şey sıkıntı yaşardın.
Aklıma giriyor ya. Gelen böyle geçmiş olsun diye sarılıyor.